Merhaba arkadaşlar, bugün cümlede anlamlı, cümleye hakim olan kavramlardan bahsedeceğim. En çok karıştırılan kavramlardan bir tanesi hayıflanma ve pişmanlıktır. Hayıflanmada kişi yapmadığı bir işten dolayı, yani eylem gerçekleşmediği için duyduğu üzüntüye hayıflanma diyoruz. Pişmanlıkta ise eylem gerçekleşmiştir. Gerçekleştikten sonraki üzüntüsü pişmanlık olarak karşımıza çıkıyor. Hayıflanmakta dediğimiz gibi şöyle dersek, eylem gerçekleşmemiştir. Üzüldüm. Pişmanlıkta ise eylem gerçekleşmiştir. Üzüldüm diyoruz. Pişmanlıkta şuradaki iş ekini alırsak şöyle diyebiliriz. İş işten geçti cümlesi bizim kopyamız olabilir. Keşke yemek yiyip de çıksaydım. Yemek yemiş mi? Hayır, yememiş. Üzüntü duymuş mu? Evet, bu bir hayıflanma örneğidir. Diğer örneğimize bakarsak, sana kötü davranmamalıydım. Kötü davranma eylemi gerçekleşmiş. Bundan dolayı duyduğu bir üzüntü var. Bu da pişmanlık oluyor. Ders çalışsaydım şimdi başka bir lisede olurdum. Ders çalışma eylemi yapmamış. Yapmadığı için duyduğu üzüntüye biz hayıflanma diyoruz. Bu mahalleye taşınmamalıydık. Taşınmışlar, iş işten geçmiş ve duydukları üzüntü pişmanlık olarak karşımıza çıkıyor. Bu kavramlar L G S'de sıklıkla karşımıza geliyor.